Düdüğünü çalıyor karşılaşmanın hakemi Alparslan Şen ve zorlu mücadele başlıyor. Yeşil beyaz formayla izlediğiniz ev sahibi takım Iğdır Es Spor. Şimdi orta ceza sahasına doğru kafa vuruşu, kaleci ve korner. Emre Kahraman kafayı vuruyor. İşte bu pozisyonda ama kaleci Ufuk, iki güzel hareket izliyoruz. İbrahim sağ kanada uzun bir pas, hareketlenen Ali. Köşe gönderi diplerinde Ali. Şimdi içeriye doğru pasını gönderdi. Orta ceza sahasına gol pozisyonu. Top dışarıda. İnanılmaz bir pozisyon. İnanılmaz bir pozisyon ve bu pozisyonu değerlendiremiyor Bitlis Özgüzeldere Spor takımı sevgili futbol severler. Belki de zor olanı yapıyor. O noktada Atahan. Ali baktı kaleye doğru. Ali verdi yerden pasını. Ceza sahası, gol pozisyonu, geriye doğru bırakılan top. Dönerek vuruş, ikinci pozisyon. Karambol ceza sahası içerisinde. Ardından şimdi uzaklaştırıyorlar pozisyonu. Şimdi orta içeriye doğru bir vuruş. İnanılmaz bir pozisyon. Sağ kanattan gelişen atak. Son vuruş gelmiyor ve bu pozisyonu değerlendiremiyor Iğdır Spor takımı sevgili futbol severler. Tolga. Şimdi orta ceza sahasına, kafa, top dışarıda. Bir başka önemli pozisyon değerlendiremiyor Emre Kahraman. Şimdi Ali'ye. Ali ara pası, gol pozisyonu ve top ağlarda. Ve top ağlarda bir sıfır öne geçiyor konuk takım Bitlis Özgüzeldere Spor takımı sevgili futbol severler. Cuma topu ağlara gönderiyor. doksanıncı dakika. doksanıncı dakikada Cuma'nın attığı golle bir sıfır öne geçiyor deplasmanda Bitlis Özgüzeldere Spor takımı sevgili futbol severler. Maçın hakemi son düdüğünü çalıyor ve turu geçen takım Bitlis Özgüzeldere Spor oluyor sevgili futbol severler.